Herkese merhabalar. Hareketli Çocuklar Akademisi'nden ben Mazlum Tepe. Bugün sizlerle özel bir gelişim hikayesini paylaşmak istiyorum. Dün izlediğiniz videoda öğrencimiz Deniz Ömer'in iki günlük eğitim sürecinden kesitler izlediniz. Dersteki eksikliklerini, yaşamış olduğu zor anları, bedenini nasıl kullandığını, kendisini ders içerisinde ne derece kontrol ettiğini gözlemlediniz. Ve şimdi aynı çocuğun bir aylık eğitim sonucunda gelmiş olduğu noktaya hep beraber tanık oluyoruz. Taktım buraya. Aferin. Bir tane daha alıyorum buradan. Al bakalım bir tane daha. Hop. Aferin. Bir tane daha aldım. Hop. Evet. Attım kovaya. Geldi bir tane daha. Bekle. Evet. Al bakalım şimdi pipetini. Aferin sana. Koydum. Evet. Şimdi burada bir tane daha var. Geldim, bırakıyorum. Bırak bakalım. Bırak bakalım. Bırak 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 bırak. Hop. Koydum. Evet, bırak. Aferin. Girdim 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 girdim. Geldim. Geldim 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 geldim. Aldım. Hop. Ay! Aferin. Bu gelişim tesadüf değil. Bu doğru eğitmen, doğru öğretim teknikleri ve doğru dokunuşun sonucu. Bir çocuğun potansiyeline gerçekten inandığınızda, ona güvenli bir ortam sağladığınızda ve bilinçli bir yaklaşımla desteklediğinizde gelişim kaçınılmazdır. Deniz Ömer'in bu kısa ve etkileyici yolculuğu her çocuğun içerisinde nasıl bir güç ve potansiyelin olduğunu bizlere bir kere daha hatırlatıyor.
Hop, süpersin.
Hareketin, güvenin ve gelişimin gücüne inanmaya devam edin. Gelişim hareketle başlar.